Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun talimatlarıyla Nazilli'ye bağlı Eycelli Mahallesi'nde yaşayan 8 haneye su hattı döşeme çalışmaları gerçekleşiyor. Ekipler ilk olarak kepçelerle zor ve dar yollarda su hattı kazı çalışması yaparken ardından ASKİ ekipleri yaklaşık 450 metre uzaklıktaki evlere su hattı döşedi. Vatandaşların 4 senedir su ihtiyacı olduğunu söyleyen Eycelli Mahalle Muhtarı İbrahim Kılıç, yaptıkları hizmetlerden dolayı Aydın Büyükşehir Belediyesi ekiplerine teşekkür etti.
Ben Eycelli Muhtarı İbrahim Kılıç. 4 senedir burada arkadaşlar duruyor. Su ihtiyaçları yoktu. Sağ olsun, Allah razı olsun Özlem Çerçioğlu ekibimize. İhtiyaçlarımız şu anda geliyor. Yani mutluyuz yani.
4 senedir su olmadan yaşadıklarını ifade eden mahalle sakinlerinden Muammer Apaydın, tankerle su getirerek su ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştıklarını söyledi. Tankerdeki suyun pis olmasından dolayı yüzünü dahi yıkayamadıklarını belirten Apaydın,
Gelen misafirim eli üzerini yıkıyor diyemiyordum ben, temiz diyemiyordum ama. Bu şekilde Allah'ım şükür şimdi Özlem Çerçioğlu sayesinde, ekibinin sayesinde sağ olsunlar suyumuzu kavuştuk. Allah bin razı olsun ondan.
Su olmadığından birçok ihtiyaçlarını gideremediklerini ifade eden mahalle sakinlerinden Gülsüm Apaydın ise Özlem Başkanımızdan Allah razı olsun dedi.
Ben Gülsüm Apaydın. 4 senedir elektrikli susuz duruyorduk. Allah razı olsun Özlem Çerçioğlu'ndan. Suyumuz geldi. 450 metreyi verdi. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Ne tür sıkıntılar yaşıyordunuz susuzlukta?
Çok sıkıntımız çok. Kuyudan su çekiyoruz. Tankerle 200 milyon su getiriyoruz. Bir hafta dayanmıyor. 10 kişiyiz evde. Torun, gelin, oğlan. 10 kişi oluyorduk. Suyumuz yeterli değildi, yetmiyordu. Bu sıkıntının arasında 200 milyon su getiriyorduk haftada tankerle.
Bu sıkıntılar sona erecek artık. Değil mi?
Sağ olsun, Allah razı olsun Özlem Çerçioğlu'ndan şey yaptık, uğraştık, gittik. Hepinizden Allah razı olsun.
Öte yandan Aydın Büyükşehir Belediyesi AYBA ekipleri de Eycelli Mahallesi'nde koronavirüs tedbirleri kapsamında vatandaşlara maske dağıtımı yaptı.